Oh be, nihayet Yafa limanına vardım.
Ah, I finally arrived to the port of Jaffa, the exact same port that the prophet Jonah departed for more than two and a half thousand years ago on his crusade in a sour attempt to escape God's destiny.
Tanrı'nın kendisine layık gördüğü kaderinden kaçış mücadelesinde Yunus peygamberin bundan iki bin beş yüz yıldan fazla bir süre önce buruk bir girişimle ayrıldığı liman bu. Girişim kendini kısa zamanda bir balinanın karnında bulmakla sonuçlanan bir hadise olmuştu ya.
Attempt that landed him up soon enough in the belly of a whale. Well, over thousands of years, this ancient port has served not only prophets, it's always been known as very famous as a trading port.
Bu eski liman binlerce yıl boyunca yalnız peygamberlere hizmet etmekle kalmamış, daima çok ünlü bir ticaret limanı olarak da bilinmiştir. Yafa bugün İsrail'in en güzel ve büyüleyici şehirlerinden biridir.
Currently, Jaffa is considered one of the most beautiful and enchanting cities of Israel, and it's not surprising.
Akdeniz üzerinde olmasının yanı sıra dolup taşan balık lokantaları, tarihi patika yolları ve renkli sokakları herkese hayran bırakır.
Its proximity to the Mediterranean, the thriving seafood restaurants combined with the ancient pathways and textured alleys, no one can resist its charm.
Ve tabii çok meşhur bir bit pazarı da limanın hemen ötesinde yer alır.
And of course, you have the very famous flea market just off the port.
Ben bugün Tanrı değil, büyük annem tarafından görevlendirildiğim için kendimi bir balinanın karnında bulacağımı sanmıyorum.
Now, I'm not on mission from God, I'm on a mission from my granny.
Ama tam aksine balinanın veya bazı arkadaşlarının kendilerini çok meraklı bir çarşı araştırmacısının karnında bulacağından korkarım.
So I doubt I'll be ending up in the belly of a whale. I think more likely the whale or some of his friends will be ending up in the belly of one very curious market researcher.
Merhaba, ben Ishai.
Hi, I'm Ishai.
otuz beş yıldır çoğu zaman yollardayım.
Over thirty-five years now, I've been mostly on the road.
İster tren, ister uçak, ister gemi olsun önemli değil.
Doesn't matter if it's a train, a plane, or a ship.
En önemlisi devamlı hareket halinde olmak.
The most important thing is to keep moving.
Yeni yollar, yeni yerler, yeni insanlar.
New ways, new places, new people. My granny always said, if you really want to know a place, to learn the culture, to meet the real people of it, go to the market.
Büyük annem der ki bir yeri gerçekten tanımak, kültürünü öğrenmek, oranın insanlarıyla tanışmak istersen çarşısına git. Sanırım büyük annem haklı.
I think she's right.
Benimle dünya çarşılarında bir geziye katılın.
Join me for a journey along the markets of the world, a journey of smells, tastes, music, human encounters, and mostly values.
Bu bir kokular, lezzetler, müzik ve insan karşılaşmaları gezisi. Daha ziyade değerler. Çarşı değerleri gezisi olacak.
Values.
Dünya Çarşıları.
Name Jaffa, or in Hebrew Yafo, comes from the Hebrew word Yofi, or maybe it's from the Greek mythology, from Yophia, who was known also as Cassiopeia, mother of Andromeda.
Yafa veya İbranicesi Yaffa olan isim, İbranicesi güzel anlamına gelen Yofi kelimesinden türetilmiştir. Belki de Yunan mitolojisindeki Yofia'dan gelmektedir. Yofia aynı zamanda Andromeda'nın annesi Cassiopeia olarak tanınırdı ve güzelliğiyle ün salmıştı.
She was also known in the mythology for her abundant beauty, and she was tied by the citizens of Jaffa to a rock just off the shore of here, uh, in order to appease Neptune's sea monster.
Efsaneye göre Neptün'ün deniz canavarını yatıştırmak için Yafalılar limanın hemen ötesindeki bir kayalığa bağlamışlar Yofia'yı. Her neyse, insanlar bugün buraya yalnız şu menfur kayalığı değil, aynı zamanda İbranicesi Pişmişim Çarşısı olan meşhur bit pazarını görmeye gelirler.
Anyway, people come here not only to visit the infamous rock, but also they come to visit the famous flea market, or in Hebrew, Pishpishim Market.
Now this is what I call a motorcycle.
İşte motosiklet dediğim böyle olur.
You know, my granny, she's an old lady, but ever since she was a young little lassie, she used to love antiques.
Büyük annem büyük yaşlı bir hanımdır ama çiçeği burnunda genç kızken antikaları çok severmiş. Ben çok küçükken beni kucağına alır, şeker verir ve "İşaycığım biliyor musun her bir antikanın kendine has hikayesi vardır" derdi.
I mean, when, when I was a wee little boy, she used to sit me on her lap, give me a fresh stone, and she'd say, Ishai, you know, every antique's got a story.
Merak ettim de.
So I wonder, oh, wait a minute.
Bir bakayım.
The motorcycle is not for sale, B S A nineteen forty-two.
Motosiklet satılık değildir. B S A bin dokuz yüz kırk iki.
Sounds like an interesting story for Granny.
Büyük annem için ilginç bir hikayeye benziyor. Aman tanrım.
Nice to meet you. My name is
Tanıştığımıza memnun oldum.
Merhaba,
Ishai.
Adım İşay.
benim adım Amos.
Amos.
Amot.
I wanted to ask about the motorcycle outside, but uh, this is unbelievable.
Dışarıdaki motosikleti soracaktım ama burası inanılmaz bir yer.
Hello, Granny.
Nasılsın büyük anne?
You won't believe where I'm at.
Nerede olduğuma inanamazsın. İki ayağınızı bu pabuca sığdırabilirsiniz.
It's up to date. Holy silver.
Aman tanrım.
Where do you get your, your, your merchandise from?
Mallarınızı nereden getirtirsiniz?
Burada, İsrail'de satın alırım.
So what, what do you specify in?
Özellikle ne gibi şeyler üzerinde çalışırsınız?
Kullanışlı olan, zamanında kullanışlı olmuş olan şeylerle ilgilendiğimi söyleyebilirim. Yani sanat veya güzellikleri bakımından değil.
Practical.
Pratik olan mı?
Pratik şeyler, evet.
Doesn't work. What do you think is the source of your passion for antiques?
Olmadı. Antikalara karşı tutkunuz nereden geliyor?
Öyle doğmuşum. Daha altı yaşımdayken bile topladığım şeyler var
What did you
Ne
evde.
collect, if I may ask?
topluyordunuz sorabilir miyim?
Filistin demir yollarına ait bir tabak.
Wow, you still have it?
Vay, hala duruyor mu?
Evet, duruyor.
Hmm.
This is a submarine telescope.
Denizaltı periskopu mu?
Hayır, hayır, hayır. Denizaltınınki daha büyüktür.
Ha.
Bu bir siperden, askeri siper. Bu bir kahve değirmeni.
Ana.
Bu da askeriyeye ait.
A military coffee grinder.
Askeri kahve değirmeni mi?
Evet, İtalyan. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma.
Obviously, no Italian will go out into battle without his own personal military coffee grinder.
Ya bir İtalyanın kendine ait askeri kahve değirmeni olmadan savaşa gitmesi düşünülemezdi tabii.
So how much does this cost then?
Peki bu kaça?
Bunun fiyatı bin sekiz yüz elli şekel.
It's not cheap.
Çok pahalı.
I'll tell you what, I'll give you a thousand shekels.
Bak ne diyeceğim. Şimdi ben sana bunun için bin şekel vereyim ha? Ne dersin?
Teşekkür ederim ama bu dükkanda fiyatlar sabittir, değişmez. Bu dükkan çarşının ülke yasaları dışında kalan bir bölgesinde.
Ama siz şimdi böyle yaparak bit pazarı olma kavramını hiçe sayıyorsunuz yani.
Taking art out of the being you want.
Pazarlıktan nefret ederim.
Why did you choose to
Dükkanı niye burada açtınız?
Daha önce Tel Aviv'deydim.
Hı?
Dükkan şehirdeydi ama şehir içinde işler çok kötü gidiyordu. Çünkü insanlar dükkana iş için değil, özellikle benimle sohbete geliyordu.
Hı.
Burada ise özellikle benim için değil, yüz dükkana geliyorlar.
Hı hı.
Bu arada beni görmeye de geliyorlar. Onun için burada işler öbür yere kıyasla çok çok daha iyi gidiyor.
Anlıyorum.
Do you have some postcards or something like that?
Kartpostal veya ona benzer bir şeyleriniz var mı?
Kartpostal var, çok kartpostalım var.
Nedir bu kartpostalların özelliği?
Bunların hepsi bin dokuz yüz yirmi birde Filistin'de yapılmış ve basılmış. Hepsi orijinal.
Ha. Peki bu kim?
Arkasında yazıyor, Sıfat'ın incisi.
Biraz büyük annemin gençliğine benziyor. Belki bunu ona alırım. Çok teşekkür ederim. Aa, az daha unutuyordum. E, buraya girmemin sebebi dışarıda duran şu güzel motosiklet. Neden satılık değil acaba?
O benim, ben kullanıyorum. Dükkanın malı değil.
Ha, anladım. Ortama çok güzel uyuyor da. Bir tur atabilir miyim ya?
Evet. Eğer ben sürersem olur.
Hazırım. Beni gezdirdiğin için çok teşekkür ederim Amos.
Önemli değil.
Çok keyif aldım. Şimdi gitmem lazım ama.
iki yüz şekel.
Bu ne güzel değil mi? Nar suyu. Bunun erkekler için çok iyi olduğunu söylerler burada. Ee, özellikle şey için anlarsın ya, çok etkili. Hani benim sorunum yok ama bir tadına bakayım istedim. Hmm. Hı? Galiba işe yarıyor. İçtikten sonra da karnım acıktı biraz. Sabah saatlerini geçtik ve ben hala kahvaltı etmedim. Çarşıda eşsiz bir İsrail yemeği olduğunu duydum. Adı şakşuka. Doktor adında biri bu yemeği çok iyi yapıyormuş. Şakşuka! Neymiş bu yemek hiç bilmiyorum ama gidip en iyisi doktorun kendisine sormalı. Affedersiniz, doktoru çarşının neresinde bulabilirim biliyor musunuz?
Efendim. Ne biçim doktor?
Şey, bir şakşuka doktoru. Boğazıma galiba bir şakşuka takıldı benim.
<laughs> Şuradan gidin soldan.
Evet.
<laughs> Sonra sağdan ilk sokak.
Çok teşekkür ederim.
Doktor Şakşuka yazılı kocaman bir tabela.
Doktor Şakşuka.
Koşer Şakşuka.
Demek koşer şakşuka. Normal şakşuka değil. Koşer şakşuka.
Doğru.
Yardımınıza çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Aha! İşte burada. Kliniği buldum. Affedersiniz, doktor siz misiniz?
Buyurun. Evet doktor.
Oh, memnun oldum sizi tanıdığıma.
Merhaba. Ben de çok memnun oldum.
<laughs> Merhaba. Aman tanrım!
Bana şakşuka nasıl yapılır gösterir misiniz?
Evet, tabii ki. Ben, ben size şakşukanın nasıl yapıldığını gösterebilirim.
Teşekkür ederim.
Böylece evde kendi şakşukanızı yapabilirsiniz.
Harika. Tamam, bana tek tek anlatacaksınız değil mi?
Bu yağ.
Sarımsağa bayılırım.
Bu sarımsak.
Sarımsak harika.
Bol sarımsak kullanın.
Romantik buluşmalar için bir yemek olmasa gerek. Hmm. Sarımsağın kokusunu almaya başladım. Yavaş yavaş şakşuka dünyasına girmeye başlıyoruz.
Bu acı biber. Öğrenmek için biraz doğramanız gerekiyor.
Kırmızı biberi doğradıktan sonra doktoranın yarısına ulaştın demektir.
Bu da margez. Margez sucuktur.
Tamam.
Trablus sucuğu.
Şakşukanın kökeni nedir?
Bildiğim kadarıyla Trablus'tur. Ama Faslı ve Cezayirli gibi birçok etnik topluluk şakşukanın aslında kendi yemeği olduğunu ileri sürerler.
Tamam, bundan sonra ne yapacağız peki?
Şimdi sıra domatese geldi. Yumuşak ve kırmızı domates kullanmaya çalışırım daima.
Domatesi de kabaca böyle doğrarsın değil mi?
Daha çok domates gerekiyor.
Doktor benden daha çok domates istedi. Kriz çıktı tabii. Doktor, bu domates öldü sanırım. Onu kaybettik.
İyidir, kullanılabilir.
Lütfen bunu evde deneyin. Şakşuka bir dansmış gibi geliyor insana. Şakşuka.
Tuzu kaşıkla değil elle ilave ediyoruz hissedebilmemiz için.
Pekala.
Tatlı paprika, baharatlı değil. Bu baharatlı.
Yani böyle yapamayız.
Hayır, yapamazsın.
Değil mi?
Karıştır.
Tamam.
Benim tavama dokunmanıza izin veriyorum ama genellikle tavama dokunanı döverim ben. Sizin de doktor olabilmeniz için dokunmanıza izin veriyorum. Bu seferlik sadece.
Tamam. Bu benim için bir şeref. Çok teşekkür ederim. Neredeyse sonuna geldik. İşlemin son ve en önemli kısmı bu. Kaç yumurta koydunuz içine?
Şu ana kadar yirmi tane oldu.
yirmi yumurta mı?
Evet.
Tek şakşukaya.
E bu büyük bir...
Büyük bir şakşuka tabii.
Şimdi karıştırıyoruz. Sarılarına dokunmadan. Yumurta sarılarını bütün bırakmaya çalışıyoruz.
Ha. Ustalık kendini işte burada gösterir. Yumurta sarılarının arasından geçmek. Muazzam bir şakşuka labirenti gibi. Adeta beyin ameliyatı gibi. İnanılmaz bir şey. Gerçekten.
Bunu sofraya götür.
Güne başlamak için güzel bir şey. Bu parmak ısırtan şakşukanın tadına bakmadan önce şöyle bir içecek. Ve şerefe! Pişirilen şakşukaların en iyisine.
Yarasın.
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 Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hmm. Direkt şamandıra. Ne tabak, ne çatal, ne bıçak.
Hayatımda böyle bir şey yemedim. Gerçekten. Ama on beş kişilik demiştiniz. Hayır, bu benim için.
Hayır, bu, bu sadece dört kişilik.
Benim için. Ne sandalye, ne tabak, ne çatal, ne bıçak, şakşuka, direkt şamandıra. Harika bir şey bu. Tamam öyleyse. Yumulun! Yafa Bit Pazarı daima Arap ve Yahudi tacirlerin on dokuzuncu asırdan beri uyum içinde yaşadıkları etkileyici bir buluşma noktası olmuştur. Ama o zamanlar burası bugün gördüğümüz bit pazarı değil, meyve ve sebze satılan bir yerdi. Bugün o eski Yafa portakallarını artık burada bulamazsınız. Bulacaklarınız dünya standartlarında antikalar, nadir kitaplar, özgün giysiler ve bol miktarda dekorasyon malzemesidir. Peki nasıl oldu da bugünkü bit pazarına dönüştü burası? Geçen asrın dönüm noktasında İsrail henüz kurulma aşamasındayken buraya gelen yerleşimcilerin yapacak işleri olmadığından sokakta buldukları eski eşyaları tamir edip satmaya başlamışlar. Ve bugün gördüğümüz bit pazarı böyle oluşmuş. Bugün evlerine özgün eşya arayanlar da artık buraya geliyorlar. Bit pazarında saatlerce dolaşıp durdum. Şurası bir fincan kahve içebileceğim bir yere benziyor. Oturup şöyle bir dinleneyim. Ay. Bir çayla bir dilim pasta çok iyi gelecek.
Çayınız beyim.
Harika. Teşekkür ederim. Aman da ne güzel fincanla tabakmış bu. Büyük anneme hediye etmek isterdim.
Aslında isterseniz satın alabilirsiniz.
Gerçekten mi? Satın alabiliyor muyum bunları?
Evet. Evet, buradaki hemen her şeyi satın alabilirsiniz.
Nasıl yani? Her şeyi satın alabiliyor muyum?
Üstünde oturduğunuz sandalyeyi, şu masayı, masa örtüsünü satın alabilirsiniz.
O, oradaki resmi de mi?
Aynen. Bit pazarı konseptinde lokanta.
Çok şaşırdım. Tamam öyleyse bu fincanı alıyorum.
Tamam.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Sorun değil.
Tamam. Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Ben de afiyet olsun.
Önce bir yudum çay içeyim. Her şey satılık. İnanılır gibi değil. Kahve içilen bir yer ne demezsin. Gördüğün her şey satılık. Ama çay da hmm, pek fena sayılmaz.
Dur bakalım. Burası antikacı dükkanına hiç benzemiyor. Merhaba.
Merhaba.
Bu nedir bu?
Aa, biz ayakkabıcıyız.
Ayakkabıcı mı?
Hı hı.
Ayakkabı tasarlarız.
Hiç yer bulamadığınızda bit pazarının orta yerine mi açtınız? Ne bileyim, yani Tel Aviv'in merkezinde muhakkak modaya uygun yerler vardır.
Öncelikle burası bize mal verenlere yakın. Hepsi Yafa civarında ve Tel Aviv'in güneyinde. Sonra burası gerçekten güzel bir yer.
Bit pazarı atmosferinin tasarımlarınızı, yaratıcı kabiliyetinizi etkilediğini mi söylemek istiyorsunuz?
Hayal gücümüzü etkiliyor sanırım <laughs> bir bakıma.
Ne bakımdan?
Bütün renkler, gelip geçen insanlar, biz onlara bakıyoruz.
Müzik.
Ve evet, müzik.
Her şey, Arap müziği, İsrail müziği, her şey.
Ve zihnini açıyor insanın.
Şimdi anlıyorum. Limana yakınlığı dolayısıyla pazar tasarımınızı etkiliyor. Bu bir, mesela bu bir balık ayakkabısı.
Eğer burası bir balık pazarı olsaydı. <laughs>
Pazara canlılık veren bir değişiklik. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Önemli değil.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Ya siz?
İyiyim.
Saatlerdir dolaşıyorum. Aslında haftalardır, yıllardır dolaşıp duruyorum ben. Ve başımı biraz dinlendirmek istiyorum.
Bir şey içmek ister misiniz?
Bayılırım.
Soğuk çay?
Evet, harika olur.
Güzel bir saç tıraşı ama saçınızı kesmeniz gerekmiyor. Belki başınıza masaj yapmamı istersiniz.
Ay, masaj harika olur. Ee, ne öneriyorsunuz bana?
Buyurun, şöyle oturun.
Şey, e, evet tabii.
Çantanızı alabilir miyim?
Buyurun.
Çıkmıyor.
İçinde önemli bir şey yok. Yalnız tüm hayatım. Burada içeride olmak güzel bir değişiklik. Pazardan kurtulmuş olmak yani bir bakıma.
Sakin burası.
Sakin ve güzel.
Tamam.
Hayatımı tamamen değiştirmek istiyorum. Bana yardım edebilir misiniz acaba?
Evet.
Gerçekten mi?
Kesinlikle. Şöyle bir şey deneyelim öyleyse.
Tamam.
Gözlerini kapa.
Kapadım.
Hayal et.
Çöl.
Çöl, kum gibi.
Sahra. Tamam, görüyorum, görüyorum. Gerçekten deve dışkısının kokusunu alıyorum. Şimdi görüyorum.
Fırtına var.
Fırtına mı?
Fırtına. Kum fırtınası.
Tamam.
Çok da canlandırıcı.
Ve şimdi de yağmur.
Aslında heyecan da verici.
Yağmur gibi. Yağmur.
Evet. <laughs> Tamam. Ve aman tanrım, şemsiyemi unutmuşum. Her müşteri bunun gibi bir psikolojik muameleye tabi tutuluyor mu?
Kim isterse.
Böylesine modaya uygun bir kuaför salonunu bit pazarının ortasında açmanızın sebebini merak ediyorum aslında. Neden böyle yaptınız?
Sokakla etkileşim kurmak istedik. Kahve içmek isteyenlere şuraya, lokanta soranlara buraya, humus isteyenlere oraya git der, yönlendiririz.
Yani bir saç kesiminin ortasındaysanız şu sokaktan aşağı git humusçu, şurada lokanta var dersiniz. Git karnını doyur ve sonra geri dön.
Evet evet, eşyayı öyle düzenleriz ki. Aa, çok güzel.
Hmm.
İşte.
Hmm. Sanırım bu renk beni pek açmadı.
Tamam. Bunu çıkarırız.
Buraya kim olduğumu tam olarak bilmeden girdim. Şimdi aynaya bakıyorum da beni ofisine gitmekte olan bir muhasebeciye çevirmişsiniz ki bu da çok güzel bir şey.
Seyahat etmeye son mu veriyorsunuz? Şimdi eve mi döneceksiniz?
Asla! <laughs> Vay canına, bu çok canlandırıcı oldu benim için.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Şapkanızı buyurun. Ve çantanız.
Teşekkür ederim. Bir dakika gitmeden önce sizinle bir fotoğraf çektirebilir miyim? Ee, küçük bir yolculuk hatırası.
Evet, elbette. Yardım eder misiniz?
Ee, affedersiniz beyefendi, bizim bir fotoğrafımızı çeker misiniz?
Fotoğrafımızı çeker misiniz? Seyahatlerinizde bol şanslar. Güle güle.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ay çok güzeldi be. Çok şirinmiş. Eşarp arıyorum. Eşarplarınız var mı acaba?
Evet. Güzel renk.
Hoş bir değişiklik olabilir.
İyi, iyi firma. Sana kırk beş şekel olur.
Bunun için mi?
kırk şekele veririm.
kırk şekel mi?
Senin için.
Bir düşüneyim sonra gelirim ben.
otuz şekel veririm. Tamam, ben deliyim, otuz veririm.
Ama bu benim aradığım değil ki.
Patron çıldırdı.
Bunu deneyebilir miyim?
Evet. Evet.
Kaç para?
Otuz.
Ne dediniz?
Otuz.
otuz şekel mi? Ama oradaki adam bana yirmiye satacaktı.
Git oradan al.
Yemedi ya. Neyse. Buyurun. Tamam. Yeni eşarbımla bir fotoğrafımı çekersiniz değil mi?
Tamam.
Olur mu? Yeni bir görünüm. Bu da nesi?
Rusya'dan. Oo!
Damat.
Bu nedir?
On iki burç işareti, yirmi beş şekel.
yirmi beş şekel mi?
Evet.
En son kaç olur?
Son fiyat.
Anlaştık. E, bilmem, belki daha sonra. Aslında moda hakkında çok şey bildiğimi söyleyemem. Ama şu ikinci el meselesine aklım ermiyor. Yani insan bir başkasının ondan evvel giydiği bir şeyi neden kendisi giymek istesin? Belki de bu sorunun cevabını bulmaya çalışmalıyım. Bütün dükkan ikinci el, öyle mi?
Ah, buna vintage denir.
Vintage.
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 Eski demek, yaklaşık otuz yıllık olmalı. Büyük annelerin giymiş oldukları şeyler, ninelerin. Giydikleri şeyler bir duygu gibi, kalp gibi değil, ne bileyim, ruh gibi.
Giymiş olanların ruhu gibi mi yoksa?
Evet, ruh gibi. <laughs>
Bu nasıl? Bu nasıl?
Vintage gerçekten içine işler, ya seversin ya da sevmezsin.
Yani sence benim için hiçbir şeyin yok.
Aa, bir el çantam var.
Bakabilir miyim? Vay canına.
Güzel çanta.
Çok hoş. Okul günlerimi hatırlattı bu.
Gördün mü? Tüm mesele bu işte. Bir okul, bir öğretmen ve öyle şeyler.
Müşterilerinizi tarif eder misiniz? Nasıl insanlar gelir buraya?
Aa, müşteriler insanlar. Genelde çok tuhaf insanlar. Çok tuhaf insanlar.
Ne bakımdan tuhaf?
<laughs> Yani sizin gibi. Yani canı yürekten baktınız.
Benim gibi mi?
Sonra bu gömleği giydiniz ve yaptığınız bir birleşim oldu.
Ya, ben tuhaf değilim.
Bu birleşim olması gerekir.
Tuhaf biri miyim ben? Sıradan bir adamım. Hayır, ne dediğinizi anlıyorum aslında.
Aa, buraya sıradan adam gelir.
Tamam. Buradaki şeylere gerçekten sevgiyle bağlandığınız belli.
Evet. Severim onu.
Hepsi gayet özenle seçilmiş.
Haklısınız, haklısınız. Bir şey sattığım vakit onlara buna iyi bak, dikkat et, kırk yıllık, elli yıllıktır derim.
<laughs> Satmak istemediğin şeyler, yani istemediklerim vardır.
Hayır, bazı müşteriler bana aşırı bir fiyat söyledi. Neden satmak istemiyor musun? Öyle olduğunu hissediyorum demişlerdir ve bazen doğrudur.
Doğrudur. Dükkanınızı gezmek çok zevkli oldu. Teşekkür ederim.
Ben de.
Bana müsaade.
Güle güle.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Βραδιά μου σήμερα και μη βραδιάσεις, καλύτερα η αγάπη σε πονιά. Βραδιά, βραδιά.
Merhaba.
Şalom.
Daha önce hiç duymadığım yabancı sesinizi işittim de.
Benim sesim, ben öyle doğdum.
Şarkıcı mısınız?
Hayır, sadece kendim için şarkı söylerim.
Ha.
Bu ses bana dedemden geçti, ölmeden önce.
Bu dükkanın diğerlerinden farkı nedir?
Tüm parçalarımız, her parçanın bir hikayesi var. Bu akordeon imparatorluk modelidir. bin dokuz yüz yirmi. New York'a bin sekiz yüz yetmiş sekizden bin dokuz yüz otuza kadar içecek taşıyan bir tekne.
Hı?
Bu Katisark, meşhur Katisark gemisi. Bu benim favorim.
Oradaki kepin hikayesi nedir?
O kep ben donanmadayken kullandığım kep.
Siz donanmada mıydınız?
Evet, donanmadaydım.
Gerçekten.
on dört lisan konuşurum.
on dört lisan mı?
Evet, Fransızca bilirim.
Hangilerini?
Fransızca, İspanyolca, Arapça, İbranice ile doğdum.
Hı, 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 hı.
Bunlarla doğdum.
Altı.
New York'ta mecburen Yahudi Almancasını öğrendim. Türkiye'de Türkçe öğrendim. Ermenice ve Rumca öğrendim.
Peki vardığınız sonuç nedir?
Bu İsrail ülkesi hakkında vardığım sonuç süt ve balla yoğrulmuş olması. Dünyanın en iyi ülkesi. Güneşimiz var, denizimiz var, en güzel kızlarımız var ve çarşıda bir kuruşa satın alabileceğim çok çok çeşitli içecek var.
Sizinle konuşmak çok zevkli.
Size bol şanslar.
Βραδιά μου σήμερα και μη βραδιάσεις, καλύτερα η αγάπη σε
Şimdi her İsrailli bilir ki gece yarısı bir şeyler yemek isterse her zaman Abulafiya fırınına gelebilir. Kış veya yaz, gece ya da gündüz olsun burada daima satın alınacak, dumanı üstünde pide bulursunuz. Hem de makul fiyata. Öyleyse gidip bir göz atalım. Ama neredeyse söylemeyi unuttum. Pide için daima sırada beklemeniz gerekir. Merhaba.
Merhaba, sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Nasılsınız? Tanıştığıma memnun oldum, ben İşay. Sizin adınız?
Valid Abulafia, hoş geldiniz.
Valit. Burada daima böyle sıra mı vardır?
Evet, daima turistlerle dolup taşar.
Vay canına, inanılmaz.
Durun biraz, size tadımlık özel bir şey vereceğim.
Çok güzelmiş.
Bunu bir saniyeliğine tost makinesine koyacağız.
Bu aile işletmesi değil mi?
Evet, bin sekiz yüz yetmiş dokuzdan beri. Bakın tadına.
Güzel görünüyor. Tadına bakayım mı?
Evet, bakın.
Biraz sıcak. Çok sıcak. Hmm. Çok güzel susamlı bir lezzeti var. Peynirli ve zeytinli.
Abulafia kadrosuna katılmaya çalışacağım. Aslında ailesine demek daha doğru. Bakalım mümkün olacak mı? Ee, orada size katılabilir miyim?
Evet, buyurun. Gelin, siz kendiniz alın. Evet.
Evet. Aldım. Bunu nereye? Buraya mı?
Evet.
Çok eğlenceliymiş.
Gelin size öğreteyim.
Tamam.
Şimdi şöyle yapıyorsunuz.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz yani? Pide mi?
Evet, evet, pide. Gelin, hadi siz başlayın.
Tamam. Bütün yıl açık mısınız?
Evet.
Hep açıksınız.
Çalış, çalış.
Tamam, çalışıyorum.
İyiyseniz bizim için çalışabilirsiniz.
Olur. Vay be, burada çalışmak hiç bitmez mi?
Hayır, günde yirmi dört saat.
Hiç durmaz mısınız? Tek bir gün bile.
Günde yirmi dört saat.
Ne diyorsun?
Sadece hamursuz bayramında kapatıyoruz. Hamursuz ekmeği vesaireden ötürü.
Aha.
Yahudi komşularımıza saygı nedeniyle. Bu da burayı Yahudilerle Arapların birlikte yaşamalarının simgesi haline getirmiştir. Şimdi pideleri çıkarmanız gerekiyor.
Nihayet oldu. İyi vakit geçirirken zaman su gibi akıp geçiyor. Dumanı çıkıyor. Ay! Sizinle konuşmak çok güzel ve ilginç. Ancak merak ediyorum da çıraklığımın son safhasında acaba pide satmayı deneyebilir miyim?
Elbette, neden olmasın. Hadi yapın. Buyurun, alın birkaç tane.
Tamam. Bir tane alınız.
Alayım mı?
Lütfen alın. Sevgili büyükanneciğim, İnsan İsrail'in Yafa şehrindeki bit pazarında gezerken farklı tatlar, kokular ve dillerle büyüleniyor. Hepsi bir arada. Burayı sen de çok severdin. Bu yeri görmelisin. Bit pazarı ilginç antika şeylerle dolu ve tıpkı söylediğin gibi her birinin bir hikayesi var. Kolay değil ama şimdi devam etmem lazım. Doğrusunu söylemek gerekirse benim için özel olarak yaptığın kurabiyeleri özlemeye başladım. Onları dünyanın başka bir yerinde bulamıyorum. İnanılmaz derecede yakışıklı torunun Ishai. Bugün cuma. Yahudilerin dinlenme günü Şabat'a bir gün var. Tüm dükkanlar erkenden kapanıyor ve herkes Şabat'a hazırlık yapıyor. Ve benim yola çıkma vaktim geldi sanırım. Onun için size iyi hafta sonları diler. Bundan sonra yeni bir ülkede, yeni bir çarşıda bana katılacağınızı ümit ederim. Hamudi, yola çıkalım. Hmm.